Bu videoda NBA tarihindeki en çılgın 20 anı sizlerle paylaşıyorum. 20 numarada WESTBROOK var. Kenardaki yaşlı seyirciyle iletişimde olan WESTBROOK taraftarın hareketine oldukça şaşırmış gibi duruyor. Dua edelim de dışarıda denk gelmesinler. 19 numarada NBA'in ağır isimlerinden Shaquille O'Neal var. Bu adam belki de birçok uzunun hayali olan smacı hiç zorlamadan vurabiliyor. Tabi bunlar artık pek mümkün değil. Kim bilir, belki de yeni Shaq tekrardan pota kırabilir. Ama bu Shaq'ın yaptığı en çılgınca hareket değildi. 18 numarada yine NBA'in ağır ismi Shaquille O'Neal var. Bu sefer potayı değil birkaç izleyicinin kemiklerini kırmış gibi. Ya da en kötüsü oradaki çocukların canını yanabilirdi. Ama oradaki tehlikede olan tek izleyici onlar değil. 17 numarada maç esnasında seyircilerin arasında maçı izleyen birkaç yarasa biraz panik yaratmış olabilir. Maskotumuzu da es geçmemek lazım. Bence bir zaman hak ediyor. Belki de Isaiah Rider da bir zaman hak ediyordur. Çünkü 16 numarada NBA tarihinin en garip üçlüğünü atmış olabilir. Bu adam potaya bile bakmadan bu üçlüyü sokabildi. 15 numara için daha iyi bir şut seçtik. Ve işin en çılgın tarafı bu şutu bir seyircinin atıyor olması.
$5,000 with a half-court hooker. Look at this shot. Oh. Would you see a contest at a timeout generate the kind of excitement and energy it did in this building? And tell you, that guy
LeBron bile buna hayran kalmadan duramıyor. 14 numarayı diğerlerinden yukarı çıkartan video ise bir pompon kızının canlı canlı mideye indirilmesi olabilir. Evet, doğru duydunuz. Gördüğünüz bu maskot Amigo kızını canlı canlı yuttu.
devoured. That's wrong.
Arkadaşlar, nasıl NBA'de maskot olabilirim? 13 numara için özel bir şeyimiz var. NBA tarihinde yapılmış en çılgın asist deyince aklınıza ne gelebilir? Alperen Şengün'ün bakmadan attığı paslar neden olmasın? Hayır hayır. 2010 yılında Houston ve Dallas karşı karşıyaydı. Ve oyunun bitimine bir saniyeden az kala Dallas sadece bir sayı gerideydi. Ve bir mucize yaratmaları gerekiyordu. Ve inanılmaz bir şey oldu.
Main guard Jason Kidd, so Kidd can't see over the top, and he can't. I'm here to tell you, Kidd can't see anything right now. Feels like he just ran into a mountain.
Kidd to throw in. It is a long.
I don't believe it. What a play. How about the pass by Kidd?
Gördüğünüz adam karşısındaki iki katı bir oyuncu olmasına rağmen bu gördüğünüz alley-oop'u attı ve maçı kazandırdı. Buzzer beater sayı olmasa da buzzer beater bir asist olduğuna eminim. 12 numara için taraftarın Noel'i mahvettiği 2009'dan söz etmemiz gerekir. Noel zamanında LeBron'lu Cleveland ve Kobe'li Lakers ilk defa karşı karşıya mücadele edecekti. Taraftarlar hayatlarının maçını izliyor olabilirlerdi. Ama maalesef ki 4. çeyreğin sonlarına doğru bir saçmalık oldu ve bu başlarına geldi.
And they're throwing the foam fingers on the floor.
This one getting a little out of hand. They give out foam fingers and the crowd throwing out. And this is unfortunate.
You know, it just shows you peer pressure. One idiot throws his on the floor, and then some other people just
Bu taraftarların yaptığı kural dışı hareketten dolayı birçok taraftarın hakkına girildi. 11 numarada ise milyonda bir denk gelecek bir olay var. Bir basketbol sahasını su bastı.
Smoke from fireworks triggered a water cannon on the northeast side of the building. It went off for a few minutes.
Blammo! It's a one-gun salute with about 10,000 gallons of water. My outfit is ruined. Our seats are right over there by the flash flood. Well, I
Evet biraz ıslanmış olabiliriz. Hemen kurulanalım ve 10 numaraya geçelim. Son 10'a giriyoruz ve işler gerçekten daha da çılgın olmak üzere. 2016 playofflarında Raptors Miami Heat'e karşıydı ve 4. maçta uzatmaya sadece bir dakika kala Dwyane Wade topu aldı ve bunun olacağını eminim hiçbirimiz tahmin etmiyorduk. Normalde sahada top oynarken topumuzun potanın kenarına sıkıştırdığımız oluyordu ama bu tarif edilemez bir şans. Ama gerçekten beklemediğim bir şey varsa o da 9 numara. Bir maçta yaşanabilecek en çılgın sonlardan birisi oldu.
1:08 to play in overtime. 89-85 Heat. Wade makes his move, the scoop.
Bu şut maçı kazanmakta kalmadı ve bir NBA rekorunu daha kırdı. NBA tarihinde en uzaktan atılmış buzzer beater şut oldu.
Could not get it to drop.
2020 yılında şampiyon olan Lakers taraftarları maçtan sonra biraz fazla heyecanlandılar.
Gece sonunda sadece bir otobüs yok edilmedi. 30 tane bina tahrip oldu ve tam 70'ten fazla tutuklama gerçekleşti. Tabi bunlar Cleveland'da ve bizimkine yaptıkları kadar kötü değil. LeBron'un Cleveland ile geçirdiği 7 yılın ardından 2010 sezonunun en çılgın anı LeBron'un Cleveland'dan ayrılmak istediği söylenmeye başladığı anlardı. Bu yüzden tüm şehir paniğe kapıldı ve LeBron'un kalması için ellerinden geleni yaptılar. LeBron hakkında şarkılar yapıldı, reklam panolarına afişler asıldı ve hatta LeBron'un kalması için mitingler bile yapıldı. Tüm bu yaşananlar taraftarları çok üzmüş olabilir ama yine de 6 numaraya geçemediler. Çünkü NBA tarihinin en çılgın oyuncusunu barındırıyor. Metta World Peace. Metta yıllar boyunca çılgınca şeyler yaptı. Monitörler kırdı, reklamları karaladı, saçma sapan röportajlar verdi. Hatta sarayda birkaç kavgaya bile sebep oldu. Fakat Metta'yı 6 numaraya koymamı sağlayan çok saçma bir an var. Birkaç gün sonra bunu telafi etmek için kendi özel yöntemiyle özür diledi. Galiba gördüğüm en iyi özür olabilir.
Oh, I'm so sorry to humiliate you on TV by pulling your shorts down. I won't do it again.
5 numarada benim oyun olarak örnek aldığım oyuncu Kawhi Leonard var. Ve o efsanevi buzzer beat'i tekrar izleyelim.
Simmons, is this the dagger? Game! Series! Toronto is one!
Bu şutla Philadelphia takımını playoff'ların dışında bıraktı. Bu anı canlı izlediğim için çok şanslıyım. Ve bundan sonra 4. sıramızda milyonlarca insanı çok korkutan bir olay var. Bir NBA maçının ortasında gerçek bir deprem oldu ve bu küçük bir deprem değildi. 3 farklı eyalette ve Meksika'da milyonlarca insan tarafından hissedildi. Ve bu yüzden oyun iptal edildi ve sahayı tahliye ettiler. 17 çılgın andan sonra çılgınlığımıza çılgınlık katan son üçlüyü görüyoruz. NBA tarihinin en çılgın taraftarı hakkında konuşmamız lazım. 2012 playofflarında Lakers ikinci çeyreğin sonlarında Nuggets'larla karşı karşıyaydı. Biraz şüpheli bir şey oldu. Bu kadın sahaya doğru yürüdü ve sanki maçı bölen sarhoş bir taraftar gibi görünüyordu. Ama birkaç dakika sonra kenar muhabiri inanması güç bir şey keşfetti. Evet, bu hatun yıllardır NBA oyuncularını takip ediyordu ve güvenliği geçip sahaya çıkmayı başarmıştı. Bu yüzden tutuklandı ve bir daha hiçbir NBA maçına alınmama kararı verildi. Bir daha asla 2 numara gibi bir an göremeyeceğiz. Kobe'nin kariyerinin en çılgın maçıydı. 22 Ocak 2006'da Lakers Raptors'a karşıydı. Kobe ilk çeyrekte sadece 27 sayı attı. 3. çeyreğe girerken Lakers 14 sayı gerideydi. Maçı çevirmek için çılgınca bir şey olması gerekiyordu. Ve işte o zaman Kobe Black Mamba'yı serbest bıraktı.
Bu galibiyette Kobe 81 sayı atmıştı. Kobe'nin çıktığı yüzlerce inanılmaz maçlardan bir tanesiydi. Kesinlikle bundan daha çılgın olamaz herhalde. Bekleyin, yine de bir numaraya bir şans verelim. NBA tarihinin şimdiye kadar gördüğü en çılgın geri dönüş 2016'daydı. Cleveland, Golden State ile karşı karşıyaydı. LeBron Cleveland'da ilk şampiyonluğunu kazanmaya çalışıyordu. Ancak 4 maçın ardından 3'e 1 gerideydiler. İstatistiksel olarak geri dönme şansları sadece %4,1'di ve tüm dünyanın söylediği bir şey vardı. LeBron'lu Cleveland'ın geri dönüşü imkansızdı.
James drives, James finishes, and the foul. Steps back, he tries another three. That's good. LeBron James from downtown. James against Rush. Leans in, trying to draw the foul, got him up, count it, and one. 40 points for LeBron James. What a road victory for the Cleveland Cavaliers. They're saying this is the biggest game in franchise history. Thompson chased by LeBron James, poked away from behind, then releases. And Curry has to back off as James throws it down. Pass inside, stolen by Irving. Throws it ahead to Smith. Smith, alley up to James! Wow! It's bedlam here in Cleveland. Curry blocked by James. And there's the buzzer. Game 7, Sunday night in Oakland. Oracle Arena is alive and roaring as we get set for Game 7. Curry helps out Smith. Pass right through the hands of Curry. James, the two-handed slam. Curry drives again, left-handed, blocked by James. Iguodala to Curry, back to Iguodala, up for the layup. Oh, blocked by James. LeBron James with the rejection. Irving and Curry.